Anayasayı oku.
Dur. Anayasa kitabı.
Ters tuttu. Heh.
Anayasa kitabı ters gözüküyor. Okumaya başlıyorum. Burada işlemler var arkadaşlar. Telefon bu arada ters değil düz olduğu için, bu ters olduğu için kamera yanıtlamıyor bunu. Başlangıç. Değişim yirmi üç, yani toplamda Aralık'ta şey Aralık'tan önce ne vardı?
Kasım.
Kasım. Kasım ayı yedinci günü bin dokuz yüz doksan beş yılında bu açıklanmış bu söz. Your kitap. Anladım. Türk vatanı ve milletimin dediği varlığının neyce Türk devletinin dölü bölünmez bütünlüğü belirmeyen bu anayasa Türkiye Cumhuriyeti'nde kurucusu ölümsüz önder ve eşsiz kahraman Atatürk'ün belirlediği millicilik anlayışı ve onun inkılap ve İnkılap ve ilakeleri doğruladım.
İnkılap.
<laughs> Biraz aşağı indir, gözükmüyor. Arkadaşlar bu arada bu kitap bin dokuz yüz beşte yazıldığı için el kitabı bu arada arkadaşlar.
bin dokuz yüz beş değil. Kaç yazıyor? İyi oku.
iki bin on yedi yapımı yazı ama bu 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 yılda bunları yazanlar, artık içinde yazanlar, bu kitabı oluşturan bu kitabı oluşturmak için bayağı yıl harcamışlar toplamda. iki bin on yedi yıl olmuş bunu yapmak için arkadaşlar. Toplamda.